Şimdi blockchain dedik. Şimdi blockchain tabii ki ben onu konunun mühendislik tarafı e, değil, onu, konunun bütünüyle stratejik akıl tarafı üzerinden ilerleyeceğim. Ve bu anlamda baktığımızda aslında blockchain teknolojisi dediğiniz dünyanın kayıt birliği. Yani yine o büyük resmin her şeyin içinde olduğu bir kayıt birliği. İşte bu kayıt birliği olarak tanımlanan dünyanın kayıt birliği olan blockchain teknolojisinde geleceği yönetmek ve şekillendirmek için ilk olarak stratejik akıl yürütme gerekiyor. Yani strategic thinking. Niçin? Önce iki bin otuz, sonra iki bin kırk ve ondan sonra iki bin elliye giden dünyanın bir geleceği. İşte bütün bunları yönetebilmek için bir stratejik akıl yürütmeye ihtiyacımız var. Bunu da nerede yapacağız? Bunu artık e, gerçek, reel dünya üzerinden değil, bunu blockchain üzerinden yapacağız. Blockchain tabanlı bir stratejik akıl yürüteceğiz beraber. Peki ona birlikte bakalım ve değinelim değerli arkadaşlar. Evet, baktığımızda Covid on dokuz sonrasındaki dijital dönüşümde stratejik thinking, stratejik düşünme dedik ve blockchain teknolojisinde geleceğin pazarlarını yönetmek ve kazanmak. Yani hem e, bu anlamda bir G S M operatörü, bir telekomünikasyon ve bu anlamda e, Paycell açısından bir fintech olarak baktığımızda evet, geleceğin pazarlarını yönetmek ve kazanmak, yani büyük resmi görmek. Yani bugün baktığınızda dünyanın en önde gelen üniversitelerinde, işletme fakültelerinde hep konuşulan temel derslerden bir tanesi bu big picture, yani o büyük resmi görebilmek. İşte bu anlamda baktığımızda ortada ne var değerli arkadaşlar? Ortada pazarlama ve rekabet savaşları var. Yani aslında buna da bir nevi şükretmeliyiz. Çünkü üçüncü Dünya Savaşı çıkmıyorsa bunu neye borçluyuz? Pazarlama ve rekabet savaşlarına borçluyuz. Onlar olduğu için şimdilik üçüncü Dünya Savaşı bir kenarda bekliyor. Yani toplarla, tüfeklerle ya da nükleer silahlarla değil, pazarlama ve rekabet savaşıyla oluyor aslında her şey. Ve bunun üzerinden yeni bir düzen kuruluyor. İşte böyle bir düzende değerli arkadaşlar, ki ben değerli liderler diye hitap etmek istiyorum. Çünkü benim yaptığım bu konuşma tümüyle bir liderlik konuşmasıdır ve yine işletme fakülteleri açısından, yine dünyadaki işletme okullarının eğitim açısından baktığımızda onların da temel yaklaşımı budur. O lead edebilecek, geleceği lead edebilecek e, insan kaynağını yetiştirebilmek. Şimdi bu anlamda baktığımızda böyle bir pazarlama ve rekabet savaşlarında dünyada eğer stratejiniz yanlışsa taktik doğrularla zafere ulaşamazsınız. Şimdi biz o stratejik doğruları kurmaya çalışıyoruz. Eğer bu anlamda bugün yapmış olduğum bu sunumdaki stratejik doğruları e, kuramazsak bunun dışında kalanlar e, benim için e, stratejik açıdan bir yanlış olacaktır. Ve bu süreçte stratejiyi yanlış kurarak ama günlük anlamda taktik doğrular atarak zafere ulaşamayacağımızı net bir şekilde söylemek isterim. İşte bu nedenle post pandemik dönemde ki onu yaşamaya adım adım gidiyoruz. Stratejik düşünme ve stratejik öngörü, bakın aynen ifade etmek, net bir şekilde vurgulamak istiyorum ki esas unsurlar olarak karşımızda duruyor. Yani Turkcell, Paycell ve bu kurumun değerli liderleri olarak, değerli yönetimi olarak mutlaka mutlaka bizim esas almamız bu e, dünyayı e, kaotik bir döneme doğru küresel anlamda sürükleyen bu e, gündem içerisinde e, sıyrılabilmek ve gelecekte var olabilmek için stratejik düşünme ve stratejik öngörü noktasında çok ciddi bir beceriyi kazanmamız gerekiyor. Peki bu beceriyi kazanacağımız dünya nasıl bir dünya? Şimdi ona doğru e, birlikte bakalım ve ilerleyelim. Şimdi orada da şunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, burada blockchain teknolojisinin insanlık için yaratacağı radikal değişimleri anlamak için mutlaka bilinmesi gereken temel kavramlar var. Yani buradaki bütün lider arkadaşlarımın, yani bırakın kurumdaki e, yapacağınız liderliği, e, çocuğunuza, ailenize, e, kendinize liderlik yapmak açısından da bunlar temel e, kavramlar. Çünkü bunları bilemediğimizde inanın aileye bile liderlik yapamayız diye düşünüyorum. Ne var burada temel kavramlar? Yapay zeka. Bir kere tüm bu blockchain teknolojisi üzerinden kurulan yeni dünyayı anlamak için elimizde bir takım araçlar var, bir takım temel kavramlar var. Bunları anlamadan, bunları kullanmadan bu geleceği yorumlayabilmek mümkün değil. Doğru stratejik adımlar atmak mümkün değil. Yapay zeka, sanal gerçeklik, arttırılmış gerçeklik ve bugün ulaştığımız Metaverse'e doğru giderken genişletilmiş gerçeklik. Ve tüm bunların içerisinde ortaya çıkan, bize sunulan hibrit bir gerçeklik ve yine böyle bir hibrit gerçeklik karşısında genişletilmiş ve Metaverse dünyasında başarılı olmak zorunda olan, yani yapay zeka karşısında başarılı olmak zorunda olan bir insan ve transhümanizm, yani e, insanın, insan zekasının e, transhümanizm süreciyle arttırılması ve yapay zeka karşısında e, daha güçlü bir konuma geçeceği bir süreci ortaya koymak ki bunları da e, bir yandan Elon Musk'ın Neuralink'e kadar birlikte bu konferans içerisinde bunları ele alacağız. Transhümanizm ve dijital tıpla ortaya çıkan yeni insan, e, dijital genom projesi, e, CRISPR teknolojisi nasıl o G D O'lu ürünlerle e, yepyeni ürünler yaratılabiliyorsa aynı şekilde insan geniyle de oynayıp işte mavi gözlü, sarışın, işte şu boyda, yani istediğiniz türde bir e, yeni bir insan modelini yaratabilecek bir dijital tıpla karşı karşıyayız. Ama tüm bunlar olurken blockchain teknolojisinin bize getirdiği yepyeni bir anlayış, o da singularity, yani teknolojik teknik. Bütün bunlar bir yere doğru gidiyor, bir yerde toplanıyor. İşte belki de en ürkütücü olanı, e, sorgulanması gereken bütün kısım bu. Yani dijital küreselleşme dediğimiz e, bu anlamda e, her şeyin interneti dediğimiz e, ve e, I O B dediğimiz Internet of Behavior, davranışların internetin olduğu bir dünyada bütün bir e, teknolojik teknikte yine son derece sorgulanması gereken bir durum. Yani biz burada ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? Tüm bu gelişmeler karşısında stratejik düşünmek, realist olmak ve büyük resmi görmek zorundayız. Bugünkü toplantımızda olduğu gibi.